Arkadaşlar merhabalar. BİROL Anahtar'dan herkese hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Arkadaşlar bugün bir tane W204'ümüz var. Araçta ELV hatası vardı. Yani elektronik direksiyon hatası. Müşterimiz anahtarı taktığında, şu an biz tabii bütün kodlamalarını bitirdik. Anahtarı şöyle takıyoruz arkadaşlar. Anahtarı çevirdiğimizde şu gördüğümüz ışıkların hiçbiri gelmiyordu. Müşterimizin şikayetiyle araç başına geldik. Ve araca bir adet emülatör kodladık arkadaşlar. Kendi elektronik direksiyon kilidini iptal ettik. Ve şöyle gördüğünüz gibi şu emülatörü araca kodladık. Şu an anahtar kontakta olduğu için yeşil yanıyor. Arkadaşlar bütün Mercedes kullanıcılarının başına gelen Mercedeslerin kronik hatası olan elektronik direksiyon kilidi hatası bu müşterimizin de başına gelmiş. Sizleri aydınlatmak ve bilgilendirmek için bu videoyu çekiyorum. Sizlerin de Mercedes'iniz olup bu arıza başınıza mutlaka gelebilir. Yani anahtarı kontağa takıyorsunuz. Çevirdiğinizde ışıkların hiçbiri gelmiyor. Araç marş yapsa dahi aracımız çalışmıyor ve herhangi bir tepki vermiyor arkadaşlar bu arıza ile alakalı. 8-10 yaşına gelen Mercedeslerin tamamında başımıza gelen kronik bir hata. Arızası ve çözümü arkadaşlar. Bu müşterimize çözüme kavuşturduk. Araca bir adet emülatör kodladık ve gördüğünüz gibi aracımızı çalıştırdık. Arkadaşlar sizler de bu marka bu model aracı sahipseniz ve başınıza böyle arıza gelme durumunda bizlere 7 gün 24 saat boyunca ulaşabilir. Telefonda bilgi edinip mobil hizmetimizden de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bursa'nın markası BİROL Anahtar. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.